Yüksekova ve Cizre halkı bu kararı nasıl karşılıyor? Haberi alır almaz büyük sevinç yaşayan Yüksekova ve Cizre halkı karardan büyük memnuniyet duyarken Hakkari ve Şırnak'ın ise il olarak kalmasından yanaydılar. Cizre ve Yüksekova'da il olma sevinci yaşanıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sevk edilen kanun tasarısıyla Cizre ve Yüksekova il olurken Hakkari ve Şırnak ise il olmaktan çıkıyor. İl olma haberi Yüksekova ve Cizre'de sevinçle karşılandı. İlk olarak Hakkari Yüksekova'dayız.
Uzun zamandır beklediğimiz bir haberdi. Mutluyuz yani, iyi oldu.
Tabii gönlümüzden geçen Hakkari'nin il olarak kalmasıydı. Biliyorsunuz daha evvel Uludere ile Beytüşşebap Hakkari ilçesiydi. Şırnak'ın il olmasıyla beraber bu iki ilçemiz oraya bağlandı. Uzun uğraşlar verdik Ankara'da. Hakkari'nin il olması, il olarak kalması yönünde buna Uludere ve Beytüşşebap'ın bağlanması. Tabii hükümetin takdiridir. Hükümet bizden daha iyi bilir. Olmadı maalesef.
Cizreli esnafsa söz konusu düzenlemeyi geç kalmış bir karar olarak değerlendirirken Şırnak'ın il olarak kalmasından yanaydılar.
Şırnak'ın da il olması kalmasını isterdim aslında. Ama zaten 25 yıl önce bu il bizim hakkımızdı. Bizden alınmıştı. Şu an o hak yine iade edildi. Sevindim, şehrim için sevindim. İl olmaktan da memnunum.
Kararı desteklemekle birlikte ama kararın yanlışları da vardı. Çünkü Şırnak'ın şu anda il olup Cizre'nin ilçe olması bu daha önceki bir haksızlık olarak algılanıyor vatandaşlar arasında. Ama şu anda da oradan bir hakkını alıp başka bir yere verilmesi ayrıca bir haksızlık olur. O yüzden bu kararı destekliyoruz ama eksikleri var. Eksiklerin tamamlanmasını bekliyoruz. O yüzden yoksa normalde Şırnak ha Şırnak olmuş ha Cizre olmuş. Oradaki vali buradaki kaymakam aynı yetkide olduktan sonra ne fark eder? Bizim için önemli olan huzur, güven ve bölgenin kalkınmasıdır.
Şırnak'ın da il olarak kalmasından yanaydım. Çünkü şu an zaten Şırnak harap bir şekilde. Ancak Şırnak il olsaydı bunu bir kısa bir zamanda atlatabilirdik. Yalnız şu an Şırnak'ın ilden düşürmesi bu köy seviyesine düşeceğinden eksik bir karar olarak buluyorum.